Hepinize yardım başvuru kanalından merhaba. Bugün sizlerle gıda yardım başvurusu nasıl yapılır onun hakkında sizi bilgilendirmeye çalışacağım. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Hemen videomuza geç yapalım. Burada size öz ve detaylı bir anlatım yapacağım. Başvurunuzu E-Devlet üzerinden yapacağız. Bilenleriniz vardır, bilmeyenleriniz vardır. Ben bilmeyenler için anlatıyorum. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Öncelikle E-Devlet'imize giriş yapıyoruz. E-Devlet'imize giriş yaptıktan sonra burada arama butonuna E-Belediye yazıyoruz. E-Belediye yazınca E-Belediye Bilgi Sistemi Sosyal Yardım Talebi ve Sorgulama İçişleri Bakanlığı'nın bir sistemi, buraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra önümüze böyle bir sayfa geliyor. Bu sayfadan uygulamaya git diyoruz ve bir yeni bir sekme açılıyor. Bu yeni sekmede be- bekliyoruz ve önümüze bir sayfa geliyor. Burada yardım başvurusu yapılacak belediye. Siz nerede ikametgah ediyorsanız, atıyorum İstanbul'da ikametgah ediyorsunuz. İstanbul'da Üsküdar ilçesinde ikametgah ediyorsanız Üsküdar Belediyesi ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni yollayabiliyorsunuz. Eğer Antalya'da yaşıyorsanız Antalya'da Kaş diyelim, Kaş ilçesinde oturuyorsunuz. Orada Kaş Belediyesi ve Antalya Büyükşehir Belediyesi'ni yollayabiliyorsunuz. Bulunduğunuz ilçe belediyesi ve il belediyesini yollayabiliyorsunuz. Buradan yardım başvurusu yapılacak belediye seçiyorsunuz. Ben istiyorsanız ilçe belediyesi istiyorsanız İstanbul Büyükşehir Belediyesi, size farkı, o size kalmış bir şey. Hangisini yollamak istiyorsanız ben burayı seçiyorum. Burada sizin kişisel bilgilerinizi alacak. Ben bunları kapatıyorum. Buradan kişi adres bilgileri yapacak. Siz burayı site yazacak. Ben buraları kapatıyorum. Eşiniz varsa, eşinizin evliyseniz eşinizin kimlik bilgileri yazar burada. Bakın burada kişi iletişim bilgilerine kesinlikle telefon numaranızı ve e-postanızı giriyorsunuz. Hani telefon numarası yazmayanlar için hani bazı kişilerde hata çıkıyor. Bakın telefondan yapıyorsanız notlarınızı, telefondan notlar öyle mesela telefonunuzu yapın, buraya yapıştırmaya çalışın. Yapanlar öyle yapmış. Buraya kesinlikle e-posta adresini giriyorsunuz. Ve burada sosyal yardım türleri var. Bakın burada belediyelere ait olan tüm yardımları görebilirsiniz. Bayağı bir yardım var işte. Belediye bayram yardımı, şehit ve gazi yakınlarına yardım, engelli yardımları, yeni doğan yardım paketi. Burada yiyecek yardımı, sosyal kart var, ön ödemeli. Buradan gıda ve erzak yardımını seçebilirsiniz. Mesela odun ve kömür yardımı. Artık size hangisi lazımsa kırtasiye yardım var öğrencilere. Veya buradan sosyal kartı seçebilirsiniz. Size hangisi ise ben sadece gıda ve erzak yardımını seçtim. Ondan sonra buradan aşağı gidiyoruz. Buraya okuyoruz. Buraya tıklıyoruz. Aşağı iniyoruz. Buradan okuma tıklıyoruz ve kapat diyoruz. Aynı şekilde burada da onay veriyorum'a tıklıyoruz ve kaydet diyoruz. Kaydedildikten sonra başvurunuz alınıyor. Başvuruyu sorgulamak için ise buradan yukarı çıkıyoruz ve başvuru durumu sorgula diyoruz. Başvuru durumu sorgula deyince başvurunuz sorgulamaya alınıyor. Başvurunuzun durumunu öğrenebilirsiniz. Şöyle de bir şey de olabilir. Mesela başvurdunuz, aradan bir ay geçti, iki ay geçti, hala cevap yok. Belediyenizi arayıp hangi belediye başvurduysanız, ilçe belediyesi ve büyükşehir belediyesi, oraya arayıp telefon numarasıyla arayıp bilgi alabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın.